Hayırlı Ramazanlar. Bugün hanım bana yemek yapmayı verdi. Ben de bir güveç yapıyorum. Becerebilirsem eğer.
Evet, bugün babam ekran başında güveç yapacak bize iftar menü.
Evet. İlkin 300 gram bir etini koyuyoruz tencereye.
Malzemeler neydi bu?
Malzeme biber, soğan, patlıcan, domates, maydanoz, sarımsak, az da patates.
Evet.
Peşine soğanı koyuyoruz. Peşine patlıcanı koyuyoruz. Biraz da bir patates koyuyoruz. Biberi de ilave ediyoruz. Şimdi lezzetin en iyisi sarımsak. Maydanoz ilave ediyoruz. Bakın güveç benden.
Evet, iftarlık menü babamdan geliyor.
Güveç.
Güveç.
Domatesini ilave ettik. Şimdi az bir şey tuz katalım. Azıcık da karabiber katalım, daha lezzet versin.
Şimdi bu kadar mı?
Hepsi bu kadar. Ben yağ koymuyorum. Pişirirken suyunu koyacağız.
Tamam. Şimdi ocağa aldık. Yavaş yavaş orta ateşte pişirmeye başlıyoruz.
Olsun. İşte güvecimiz bu. Afiyet olsun.
Çok lezzetli oldu. Herkese afiyet olsun.